Bunları buraya değil, Kirmaneye indirin, haydi.
Hayırdır Göktuğ?
Beyim, Romaniç yaylasında baskına uğradık.
Ne dersin sen? Kim? Hangi deyyus?
İnegöl Tekfur'u, Alexis.
Kaybımız nedir?
Kaybımız çoktur beyim. Haydi, haydi!
Baskın yerken emmim neredeymiş? Gündüz Bey neredeymiş? Eller ne edermiş ha? Ne ederlermiş? Dayanasınız. Dayanasınız kardeşler.
Eyvallah.
Dayanasınız.
Eyvallah. Bunu da atlatacağız inşallah. Dayanasın kardeşim, dayan. Dayan, dayan.
Beyim.
Ah. Diyesin hele.
Hala Hatun.
Ne olmuş?
Hala Hatun yaralıdır beyim.
Bala. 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 Ana yüreğim yangın yeridir. İyidir de hele.
Çok şükür sapasağlamdır kızımız.
Bala.
Osman. Osman'ım.
Balam. Gönlüm. Özüm.
Osman.
Buradayım.
Ahmet. Ahmet.
Ne olmuş Ahmet'e?
Esir aldılar. Boran da esir düştü. Ahmet anasızdır Osman'ım. Kovma onu kör kuyularda. Kurtar cehennemden.
Sen hiç tasalanmayasın. Allah'ın izniyle bu cihanı onlara dar eyleyeceğim. Şimdi dinlenesin. Dinlenesin ki Ahmet sana kavuştuğunda seni sıhhatli görsün. Vallahi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.